Bak İnşirah Suresini çok kez okuduk ama şöyle bir tefsir yaparak nacizane, Allah yanlışlarımı affetsin. Tefsir yaparak okuyalım mı? Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Açıp genişletmedik mi senin göğsünü? İndirmedik mi üzerinden ağır yükünü? Ki o belini çatırdatmıştı senin. Ki peygamberin bile belini çatırdatacak yükler varsa bu dünyada biz ne yapalım sıradan insanlar olarak? Sonra ama ne diyor? Ve yüceltmedik mi senin şanını? Demek ki zorluğun yanında bir kolaylık mutlaka var. Zorluğun yanında bir kolaylık muhakkak var. O halde bir iş ve oluştan boşalır boşalmaz yeni bir işe koyulup yorul ve yalnız Rabbine doğrul. Bu İnşirah 7'deki o halde ne demek? İlk 6 ayette dedi ki sen bak zor durumdaydın. Belini çatırdatmıştı o yük. Biz senin göğsünü genişlettik, yükünü indirdik. Biz senin yücelttik şanını. O halde bir iş ve oluştan boşalır boşalmaz yeni bir işe koyulup yorul. Allah burada peygambere özgü bir durumdan bahsetmiyor. Bir sistemden bahsediyor. O halde diyor, arada bağlantı kuruyor. Eğer yükünün indirilmesini istiyorsan, evet bir işle uğraşacaksın. Boşalır boşalmaz yeni bir işle uğraşacaksın. 5 ve 6'da diyor ki demek ki zorluğun yanında bir kolaylık mutlaka var. Tekrar ediyor. Zorluğun yanında bir kolaylık muhakkak var. Zorluk senin hayatta başına gelebilecek birçok şeydir. Ama bir zorluk da emektir. Bir iş uğruna emek sarf etmek zorluktur. Evet, ben belki masa başı iş çalışıyorum ama yeri geliyor bir felsefi soru için günlerimi harcıyorum. Bir sürü makale tarıyorum falan. Ama bu zorluğun yanındaki kolaylık senin ortaya çıkardığın üründür. Ve o ürün seni işte evet ben bir şey yaptım diye rahatlatır. Göğsünü genişleten şey emeğin sonunda ortaya koymuş olduğun üründür. Allah der ki üret, çalış ve üret. Budur seni huzura erdirecek olan. Burada sadece peygambere has bir durumdan bahsedilmiyor. Kesinlikle sistemden bahsediliyor. Ben iyi bir iş yaptığımda, iyi olduğuna inandığım, hayırlı, faydalı olacağına inandığım bir iş yaptığımda kendimi müthiş iyi hissediyorum. Bunu anlatmışımdır. Benim hayatımdaki en huşu dolu namazı Sovyetler Birliği hakkındaki yazımı yazdıktan sonra kılmıştım. Çünkü çok uğraşmıştım. Bir senemi almıştı o yazı. Yani ne oldu? Ben dünyada sosyalizmi mi bitirdim? İnsanlık aydınlığa mı ulaştı bir yazı yazdım diye? Hayır, o önemli değil. Sen uğraşacaksın. Gücün, çapın dahilinde uğraşacaksın.
Ya Kur'an müthiş bireysel, müthiş bireysel değil özür dilerim, bireyci bir kitap. Müthiş. Ha tabii son ayeti de unutmayalım. Ve yalnız Rabbine yönelip doğrul. Bu doğru yolun Allah yolu olmasıyla da ilintili. Bence bu hani göğsünden o göğsünü genişlettik, yükünü indirdik diyor ya. O işleri yap, emek sarf et, iş değer üret ve yalnız yap, Rabbine yönelip doğrul demekteki bir güzellik de bu ayetin kalpler ancak Allah'ın zikriyle tatmin olur ayetine bir referans bence. İnşirah 7'deki o halde ifadesi çok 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 önemli. Bir sistemden bahseder orada. Ey yorlamam budur.